Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Bu dünya bir pencere, her gelen baktı geçti.
Öner Hekim Allah razı olsun. Geldi Kovanlık beldemize. E, duydu buranın çeşmesi yok. Bu parkeyi buraları Öner Hekim yaptırdı. Bu şekilde. Buraları güzelleştirdi yani.
Öner Bey tarif edemez kimse. Her yönüyle beraber yaptığı hizmetlerle beraber. Ben söylemeyeyim de millet bilsin bunun iyiliğini veya kötülüğünü. Ama Allah razı olsun. Oğluna acil şifalar versin. Ya Allah onunla beraberdir. Doğruda yanadır.